1000 senedir sana hizmet ettik. O 1000 sene hürmetine bizi bağışla. Senin için mücadele.
Manisa Demirci'de ilçe müftülüğü tarafından gençlere ve vatandaşlara yönelik hadis dersi programları düzenleniyor. Her hafta perşembe günü yapılan programlar yatsı namazı sonrasında Merkez Alaca Camii'nde devam ediyor.
Allah rızası için, vatan için, bayrak için.
Gençlerin ve vatandaşların yoğun ilgisinin olduğu etkinlikte Demirci İlçe Müftüsü İbrahim Sağlam her hafta farklı hadislerden anlatımlar yapıyor.
Ne buldu da dedi, bu kadar çoğaldılar.
İlçe müftüsü iman, temiz çevre bilinci, Hazreti Muhammed'in örnek hayatı, kardeşlik hukuku, birlikte yaşamanın ahlakı gibi konuları tüm detaylarıyla paylaşıyor. Müftü İbrahim Sağlam'ın hadis dersleri önümüzdeki haftalarda da düzenlenmeye devam edecek.
Bunlar işliyoruz, itiraf ediyoruz ya Rabbi.